İşler nasıl?
Elhamdülillah.
İYİ Partililer kurguladı,
Kaç kişi çalışıyor?
Biz iki kişi çalışıyoruz. Bu arkadaşlar bizimle değiller.
Anladım.
C H P'liler oynadı.
otuz yaşındayım. Susturulmaktan bıktım.
Algı medyası ise tiyatroyu servis etti.
Meral Hanım'dan önce geldi ve Meral Hanım'dan beraber çekti gitti. Ben daha öncesinde sonrasında görmediğim bir insan, tanımıyorum, bilmiyorum ben onu.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Hatay'da esnaf ziyaretinde deyim yerindeyse tiyatro oyunu sergilendi.
İşler nasıl?
Elhamdülillah.
Sizin iyi mi?
Benim iyi.
Çok şükür.
Memnunum.
Çok iyi, çok şükür.
Bir kuyumcu dükkanına giren Akşener, esnafın söylemlerinden olumsuz bir durum çıkaramayınca C H P'liler devreye girdi. Tezgahın arkasına geçerek kendisini esnaf gibi gösteren C H P'li Türkiye'yi kötülemeye başladı.
Bu ülkede konuşmak istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum.
Biz iki kişi çalışıyoruz. Bu arkadaşlar bizimle değiller.
Anladım.
Ee, C H P Gençlik Kolları'nda bulundum.
İş yeri sahibinden önce izin alması lazımdı. E, sanki yanımda bizimleymiş gibi hareket etmesi bizim de hem ağrımıza da gitti işin doğrusu. E, tasvip etmediğimiz bir konuşma oldu orada.
Esnaf her ne kadar bu kişiler bizimle çalışmıyor dese de Millet İttifakı istediği algıyı oluşturdu. Sözcü gazetesi de oynanan tiyatroyu servis etti. Türkiye'yi karalayan C H P'li haberde esnaf diye gösterildi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Hatay'ın Kırıkhan ilçesindeki ziyareti sırasında işte şu anda bizim de içinde bulunduğumuz kuyumcu esnafını ziyaret etti. Ancak Vedat Bey'in o sırada yanında ismini Reşat olarak tanıtan bir de genç vardı. İşte o genç Meral Akşener'e istediği soruları sordu. Ancak biz de A Haber ekibi olarak şu anda kuyumcu esnafı Vedat Bey'e işte o kişiyi sorduk. Ancak Vedat Bey o genci, yani Reşat olarak kendisini tanıtan kişiyi tanımadığını söyledi.
Kendisiyle birlikte gelen ciddi bir kalabalık vardı. Tezgahın arkasına bizim bulunduğumuz yanımıza gözle kaş arası derler hemen girivermiş ve ortamda biz de sıkıntıya girdik. Biz de